Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırın poşetinde bütün tavuk hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Tavuğun sosu için bir kabın içerisine bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz ve birer çay kaşığı ölçüsünde olacak şekilde karabiber, kırmızı toz biber ve kekik alarak iyice karıştırıyorum. Önceden bol suyla yıkanmış bir adet bütün tavuğumuz var. Tavuğu bir kağıt havlu yardımıyla güzel bir şekilde kuruladıktan sonra hazırladığım sosu her tarafına bolca sürüyorum. Sonrasında tavuk butlarını çapraz yapıyorum ve bir iplikle sıkıca bağlıyorum. Ardından tavuğun kanatlarını birer kürdanla tutturarak sabitliyorum. Daha sonra hazırladığım tavuğu bir adet fırın torbasının içerisine yerleştirip torbayı bağlama klipsiyle bağlayarak kapatıyorum ve üzerini kürdanla birkaç kez deliyorum. Bu arada sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ettikten sonra tavuğu bir fırın tepsisine yerleştiriyorum. Ardından önceden iki yüz derecede ısıtılmış fırına götürerek bir saat kadar pişiriyorum. Ve sürenin sonunda pişen tavuğu fırından çıkarıp ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. İlk sıcağı çıktıktan hemen sonra poşetinden ve ipliğinden ayırarak servise hazırlıyorum. Evet, nar gibi kızarmış bütün tavuğumuz tüm güzelliğiyle servise hazır. Bana göre hazırlanışı oldukça kolay, sofralarınıza yakışacak muazzam bir lezzet oldu. Daha önce bu şekilde denemediyseniz umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.